Daha önceden de dünyayı ziyaret etmişlerdi. Bu objeler mağara resimlerine kazınmıştı. üç bin altı yüz yıllık döngü tamamlanıyordu. Onlar dünyaya tekrar geleceklerini söylüyorlardı. Gökten inen elliler teknolojik sondalarını önden gönderiyorlar. İstemiş oldukları şey eğer bu Samanyolu'ndaysa tekrar bu Samanyolu'na gelmeyi istiyorlar. Bu geçmişte de olmuştu ve mağara resimlerine kazınmıştı.
Yani burada aşağısı kum olduğu için çok dikkatli takmamız lazım. Evet arkadaşlar, bulucu dürbünümüz de hazır. Teleskopumuzun kapağını açıyoruz ve artık ayı izlemeye başlayacağız. Buradan sonrasını ben size video şeklinde göstereceğim.
Hazır ol çünkü zaman geldi. Çoğu insan için on sekiz Eylül takvimde sıradan bir gün gibi görünecek. Bir gün doğacak, bitecek ve hayat olağan akışında sürecek. Ama aslında bu tarih sıradan değil. Yüzeyde basit bir gün gibi görünse de bu derinliklerinde çok daha büyük bir gerçeğin işaretini taşıyor. Çünkü bu tarih zamanın içinde gizlenmiş kanallar gibidir. Ve bu kod kapıları ve kapıların arkasında bekleyen bir anahtar gibidir. on sekiz on sekiz kodunu fark ettiğin anda evrenin sana vermiş olduğu mesajı anlayacaksın. Çünkü burada yalnızca bir günün sayısı yoktur. Gün on sekiz ay, yılın toplamı güne on sekiz. Bu tesadüf değildir. Bu evrenin insanlara sunduğu bir ayna kodu. Kadim öğretilerden sayıların tekrar ederek ortaya çıkması sıradan rastlantılar olarak görülmez. Tam tersine kaderin kendisinin açtığı portallar olarak görülürdü. İşte bu yüzden on sekiz on sekiz tarihi yalnızca bir takvim notu değil, hayatın kendisine atılmış bir imzadır.
Döner yapıyoruz bugün. Şöyle. Ortam böyle. Domatesler falan var. Sulu. Yani ben de anlatırken benim de şu anda dengelerim şaşmış durumda. Ama sabırlı olup dönerimizi oh, koy bakalım. Vay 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 vay. Afiyet olsun.
Bu imza sana şunu söyler: artık çizilmiş senaryoların ömrü doldu. Çatlaklar açılacak, eskimiş olan çökecek ve yerine yepyeni bir yol açılacak. Belki uzun süredir erteliyorsun. Belli cesaret edemiyorsun. Belki de görmezden geliyorsun. Ama on sekiz on sekiz portalı seni uyandırmak için burada. Bazen bir tarih yalnızca zamanı işaretlemez. Zamanın yönünü değiştirir. Bu yüzden on sekiz Eylül alıştığın düzeni alt üst edebilir. Hayatında köklü değişiklikler başlamış olabilir. Ve bu değişiklikler öyle sessiz ve küçük sinyallerle gelmez. Onlar senin için titreten bir yankı gibi gelir. Birdenbire artık böyle devam edemez dersin. İşte bu his on sekiz on sekiz portalının açıldığının işaretidir. Kimi insanlar için bu portal bir gecede hayatlarını değiştirecek olayları getirir. Bir ayrılık, bir yeni tanışma, uzun süredir beklenen bir fırsatın aniden açılması, kimi insanlar içinse çok daha içsel bir değişimi tetikler. Bir anda içlerindeki gürültünün sustuğunu, kararların daha net hale geldiğini fark etmezler. Yıllardır taşıdıkları yüklerin, belirsizliklerin artık onlara ait olmadığı ve bu arada önemli olan bir şey var. Bu portal açıldığında geri dönüş olmaz. Eski senaryoya dönemezsin. Çünkü kapı bir kez açıldığında artık yeni bir hikayenin içine adım atmış olursun. Bu hikayede senin rolün farklıdır. Eski alışkanlıkların, eski korkuların, eski kaçışların artık seni korumaz. İşte bu noktada sana küçük bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Eğer anlattıklarım senin kalbinde bir yere dokunuyorsa, lütfen bu kanalı beğen ve enerjiyi daha yukarıya taşıyalım.